Değerli kardeşlerim, şehit cenazesinde Peygamber Efendimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği şekilde şehit cenazesini izleyelim ve dualar okuyalım, fatihalar okuyalım, salavatlar getirelim. Bağırmalar, çağırmalar, böyle cenazenin kendisini üzecek, şehidimizi üzecek hareketlerde bulunmayalım. Vatan, toprak uğruna ölen varsa vatandır. Asker ocağına annelerimiz yavrularımızı kınalayıp onları gönderirler. Çünkü asker ocağı herkesin İslam dininin kutsal kabul ettiği peygamber ocağıdır. Ve bu ocakta işte bugünkü olduğu gibi şehit olmak da vardır, gazi olmak da vardır. Şehidimize Yüce Allah'tan rahmet diliyorum ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimse diyor öldükten sonra tekrar dünyaya dönmek istemez. Ama şehit öldükten sonra 10 defa tekrar dünyaya dönüp tekrar şehit olmak ister. Çünkü orada gördüğü nimetlerden dolayı. Evet, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ona soruyorlar. Şehitliğe denk bir amel var mı ya Resulallah? Hayır diyor, şehitliğe denk bir amel yok. Ancak şehit olmakla o sevaba erişilir. Ve peygamberlerin imrendiği, faziletine imrendiği, sevabına imrendiği bir amel şehit olmaktır. Ne mutlu ki bu şehidin annesine, babasına, onlar şehit annesi ve şehit babasıdır. Ne kadar iftihar etseler o kadar da azdır. Rabbim onlara sabrı cemiller versin, başka acılar yaşatmasın ve onlara kendilerini teselli edecek Hazreti Yakup Aleyhisselam'a verdiği sabrı cemili versin, gönüllerini teselli etsin. Ben tekrar onun şefaatini umuyorum ve Rabbimden rahmet diliyorum. Allah rahmet eylesin, bizi de onun şefaatine nail eylesin. Allah rızası için El Fatiha. Evet, mekanı cennet olsun.